Vallahi mi? Hastaneye girdiler yok he.
Hastaneye güvenmiyorlar artık.
En azından mezarı olur bari.
Bir de millet işsiz kalıyor ya.
Evet.
Şimdi 15 gün karantinaya girince adam diyor 15 gün karantinaya gir.
Ağlamayı mecbur bakacağız hani.
Görüşün. Görüşün de ben.
Kaçan getirdim ben ya.
30-20 vaka bildiriyoruz. Pehlivan Mahallesi'nde 65 yaşında erkek hasta Covid şüphesi. Pehlivan Mahallesi'nde 65 yaş erkek hasta Covid şüphesi.
112 merkez vaka anlaşıldı. Çıkış yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar vaka çıkışı yapıyoruz.
Nerede vakamız? Ben ekipmanları getireyim ben getireyim. Ben de ambulans getireyim. Evet, yani.
X large.
Vaka adresi bende arkadaşlar.
Tamam. Vaka adresi sende değil mi?
Vaka adresi bende arkadaşlar.
Tamam.
Debriyajdan da ayağımı çekmemiş ya.
Mahallesi değil mi?
Berçelan Mahallesi.
Kaç? 65 yaşında mıydı?
65 yaş hasta.
Solunum sıkıntısı.
Evet. Bulantı kusması da mevcut.
Tamam. Bulantı kusması da var. Tamam o zaman ya. Ne kadar yolumuz kaldı?
Bir iki dakikalık yol.
3 dakikalık bir yol kaldı sanıyorum.
Ben Zeynep, 24 yaşındayım. 2 yıldır 112'de ambulans sürücülüğü yapmaktayım. Mesleğe memleketim olan Sivas'ta başladım. Sonrasında Hakkari'ye tayin istedim. Şu an Hakkari'de görev yapıyorum ve bu ilde, ilimizde görev yapmaktan çok mutluyum. Dışarıdan çok olumlu tepkiler alıyoruz. Gerek trafikte olsun, insanlar kadın ambulans şoförü gördükleri zaman alkışlayanlar ya da acil durum olmamasına rağmen ambulansa yol verenlere dahi şahit oluyorum. İşimi severek yapıyorum ve bununla da gurur duyuyorum. Tabii Hakkari coğrafi yapısı nedeniyle biraz engebeli bir araziye sahip ve kış şartları da biraz sıkıntılı geçebiliyor ama biz ekipçek Birlikte dayanışma içerisinde ve devletimizin de bize sunduğu imkanlar sayesinde bu tür zorlukları aşabiliyoruz. İşimizi seviyoruz, görevimizin başındayız. Hakkari dışarıdan bilindiği gibi bir yer değil. Geldiğimde beklentilerimin çok üstünde bir şehir olduğunu gördüm ve bir sıkıntı olmadığını gördüm.